Geldi salakçılarım. <laughs> ne yapalım ne yapalım ha, ne yapalım. Ne yapalım? Ee, buldum buldum. Ay, ne buldun? Şimdi buradaki lambayı alıp buraya koyacağız. Oradakini alıp buraya koyacağız. Ne dersin? Reyhan'cığım o lamba zaten bu lambanın aynısı. İkisinin yerini değiştirmek ne fark edecek anlamadım. Fark etmeyecek değil mi? Tabii. O zaman bunu alıp buraya koyarız. Onu da alıp Peki Reyhan, nasıl istiyorsan öyle yap. Çünkü sen salaksın. Salak olma özgürlüğünü dilediğin gibi kullan. Hadi. Kullanayım değil mi? Kullan. Tamam. Ee, şimdi o zaman bu halı. Bu halını da yerini değiştirmemiz gerekiyor. Niye? Niye? Bu halı çünkü buraya daha çok yakışıyor. Bunu alıp oraya koyarız, onu da alıp buraya koyarız. Ne dersin? <laughs> Kapıya bakar mısın Cildeş? Ben şu anda evin dekorasyon işiyle ilgileniyorum. Bak oh, Allah sana Ne dersin? Ee, bu telefonu nereye koysak acaba? Bunu alıp oh. oraya mı koysak? Alıp oraya mı Sen burada mıydın? Ne e. oldu? Abimle konuşabildin mi? Ben mi? E, sen herhalde. E. Evet konuştum. Ah, konuştum. dedi? Olur dedi mi? E. E. Dedi. Dedi demez olur mu? Olur dedi. Olur dedi. Aferin benim sevgilim. <laughs> Tebrik ederim sevgilim <laughs> senin. <Sevgilime. gülüyor> <Benim. gülüyor> Kusura bakmayın. Ben şu an sizinle ilgilenemiyorum. Çünkü evin dekorasyon işleri var. Onlar. Hadi, hadi. Konuştum, konuştum. Sevgilim. Şimdiye kadar seni beceriksizlikle, konuşamayan bir salak olmakla suçladığım için çok özür dilerim. Ay yok canım, özür dilemene gerek yok. Ne yapalım? Evet, evet. Efendim. Düğün hazırlıklarına hemen başlayabiliriz sevgilim. Ee, ama yine de çok acele etmeye gerek yok. Yani yavaş yavaş yaparız artık. Gerek var. Gerek var. Tam tersi. Abim evlenir, evlenmez. Ertesi günde bizim evlenmemiz lazım. Evet. Peki. Efendim. Abim madem bize izin verdi, hmm. hemen bir telefon aç. Hmm. Ona teşekkür ediyorum. dur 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 yapma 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 yapma. E, yapma. Niye? E, çünkü ben Firdevs ben sen konuşamadım. N sen sen ne ne dediğin farkında mısın? Farkındayım. Ben Mazhar'la konuşamadım, yapamadım. A, Ben artık sana ne diyeceğimi bilmiyorum. Ay, buldum, biliyorum. <laughs> Eşcinsellerin gemisine kaptan olursun da liman liman kovulursun inşallah. Annem annem, ben ne çektim annem annem. Ben ne acılar... Oo, sen burada mıydın? Ne güzel. Fırsat mı fırsat eve yerleşmişsin. Oo, maşallah. Benim evimde benden başka herkes var. Ben de şimdi kaçıyordum kanka. <laughs> sen kaç aşağılık herif. Zaten ancak kaçmayı bilirsin. Eee Mazhar Bey, düğün salonunu kiraladınız mı? Ne ha? düğünü, ne salonu? Aa, ben kaçıyorum, hoşçakalın. kalın. güle güle kanka, güle güle görüşürüz. Bu kafayı üşüttü Abi, galiba. Üşüttü tabii canım, zaten evet. üşüttük. Reyhan sen kesin kafayı üşüttün ha. Seninle en sade şekilde evleneceğiz. Sade. Hı. Hayır efendim, bin kere dahil, iki bin kere dahil. Hatta yetmiş beş bin kere de hayır. Ben düğün size... Reyhan saçmalama da seninle evlendiğime dua et seninle en sessiz en sakin nasıl oluyorsa öyle evleneceğiz Sessiz sakin evet. Var öyle Melike Bey Hanım teyze yaşamış olsaydı benim için halay fişekli şarkılı türküle eğlenceli düğün yapmak isterdi Yok ya annem yaşasaydı hiç de böyle bir şey istemezdi İsterdi İstemezdi İsterdi İstemezdi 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 sevseydi isterdi sevmediğine göre istemezdi ruhunu çağıralım. Ruhunu mu Evet, ruhunu çağıralım. İsterse ister, istemezse istemez. İ. <laughs> oh, oh, Ah, ah. Altmış. Yetmiş. Seksen. Doksan. Evleniyor benim oğlan. Yüz. 100, Karada yüz. Deniz, ama Aman nerede yüzersen yüz. Ay, ay yorgunluktan öldüm. Ay. Aman canım olsun varsın benim mini kuşum evlensin de ben her gün böyle göbek atmaktan yorulmaya razıyım. <laughs> Ay. Allah'ın salayla başımız derde girdi. Şimdi de ille de düğün isterim diye tutturdu. E aman canım ne olacak? Biz de bir düğün yaparız olur biter. İyi de abim düğün yapmak istemiyor ki. Hem senin yasın yüzünden hem zaten istemeye istemeye Reyhan'la evleniyor. E bir de bunun duyulmasını istemiyor tabii e, haklı e, olarak. Peki o zaman ne olacak şimdi? En son olarak senin ruhunu çağırmaya karar verdiler. Benim ruhumu mu çağırmaya karar verdiler? Evet. Aa, buldum. Neyi buldun? Sen ruh olarak gelip Reyhan'a abimle abimin istediği gibi evlenmesi gerektiğini söyleyeceksin. Olur mu dersin? Aha olur olur çok güzel olur abimle Reyhan bir an önce evlenirler de böylece sırada bekleyenlerin de öne açılmış olur. Bana bak hemen öyle kendini öne sürme edepsiz kız dediğin biraz böyle ağır başlı olur ama sen neredeyse kendini balkonlara atıp yok mu benimle bir evlenen diye bağıracaksın. Evet aynen öyle bağıracağım ya yok mu benimle ben, bir evlenen. Ben paralayacağım bunu paralayacağım ben bunu bugün paralayacağım. Başlayabilir miyiz? Evet hazırız başlayabiliriz. Başlayabiliriz. <laughs> Çağrıcımız Ruhun adı neydi? Neydi? E, Benkibe. Benkibe Mahmutoğlu. Tamam Benkibe hazır. Mahmutoğlu. Benkibe Mahmutoğlu. Hazır. Hadi. Bırak. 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 <gülüyor> <gülüyor> ne ağır. Ellerimizi masanın üzerine koy. Aferin. otomatik de sönecek zamanı buldum. Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyorum. Menkıbe Mahmutoğlu'nun ruhunu çağırıyorum. Evet seni çağırıyoruz Menkıbe Hanım teyze. Şişt! Sussana! Salak! Sus! Menkıbe Mahmutoğlu'nun <laughs> ruhunu çağırıyorum. <laughs> A a anneciğim hoş geldin. Hoş geldin. Aman Allah kahretsin. Niye açın bu kapı? Beni neden çağırdınız diyorum size. A anneciğim biz sana bir şey soracaktık değil mi a abi? Anne mi? Ne annesi be? A anne sen iyi misin? A evet anneciğim. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Olsun. ...ruhlar zil çalıp da gelmez diye bir kayda yok herhalde. Merhabalar. Hoppala. Kim geldi acaba? Geldim. Sen dur. Sen de. Yakala ulan. Bir tane daha geldi. Aa. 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 Ben geldi. Ee, anne. Anne ee, sen... Aa. Anne, sen çift ruh mu taşıyordun ya? Aa, ama bu nasıl olur? Bana bakın, beni kızdırmayın. Öteki taraftan beni buraya niçin çağırdınız? Söyleyin çabuk. Masam gitti ya, masa Aa, yok. O, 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 o. anne, bu sensin. Peki ya bu kim? Bilmem. Kim bu? Ay, o zaman bu gerçek ruh. Gerçek ruh. <laughs> ya korkmayın, korkacak bir şey. Onlardır ruhla Neyse ne Allah korkar. Bir tane ruh gelmiş ondan korkuyorlar. Cer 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 Siz bir dakika bana bakar mısınız? Biz az önce menkıbe Mahmutoğlu'nu çağırdık buraya. Siz kimsiniz ve buraya niye geldiniz? Benim de ismim Menkibe Mahmutoğlu. Tıpkı az önce gelen fani kadınınki gibi. Nasıl yani? Yani az önce gelen kadın ölü değil miydi? Hayır, buradaki tek ölü benim. Ve ben de gidiyorum artık. Güle güle. Ruhsacığım, aşkım, ruhum hoş geldin. Sana harika bir müjdem var. Biliyor musun? Annem ölmemiş. Nasıl yani? Nasıl yani? Şöyle yani. Şimdi bir isim benzerliği olmuş. Bir ölü var, geldi buraya ruhu. İsmi Menkıbe Mahmudoğlu. Ama o annem değil. Yani annem ölmediğine göre vasiyeti de geçerli değil. Ey ruh geldiysen üç defa öp. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, ruh sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh sacın ölmemiş.